Latin yazısı kabulünden bu tarafa doğru Türkçe konuşan adam kalmadı. Kelimeye ahlak diyor. Yayı nispet getirdiği zaman ahlaki diyor. Lan bu kaf niye kef oldu? Bu kaf idi. Ahlaki diyemiyor. Fukara diyor cemine. Tekiline geldi mi fakir diyor. Ya bu fakir olsaydı bunun çoğulu fukara olurdu be. Bu öyle bir inkılaptır ki kendi nefsini inkılap yapmıştır. İnkılap tekellüften köpekleşme demektir. Kendi nefsini bile doğru ifade edemedi. Bu harekete katılan adamlardan biri Yakup Kadri'dir. Yakup Kadri buna dair hatıralarını anlattı. Diyor ki, dedim ki arkadaşlar kefin yerine bu Q'yu kafin yerine bu K'yi alalım, kafın yerine de Q'yu alalım. Bundan çok karışıklık çıkar. Kabul etmediler. Heyet halinde Mustafa Kemal'e gittik. Allameleri o. Efendim ben bunu teklif ediyorum, arkadaşlar kabul etmiyor. Siz ne dersiniz? Hakemliğinize müracaat edin. Gidin işinize, gidin. Çabuk bitirin bunu. Ben bunların kefinden de kafından da nefret ediyorum. Bir an evvel kurtulmam lazım. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkmış bir hatıra efendi. Kur'an'ın yazıldığı bir yazıdan nefret ediyorum diyor. Bir an evvel bitirin. Enver Paşa da yapmak istedi hurufu munfasıla meselesini. Harp çıktı, yapamadı diyor. Ulus Gazetesi yazı işleri müdürüdür bunu nakleden. Benim gibi Kemalizme muhalif biri değil. Sözü de adamına göre anlayın. Ben bunların kefinden de kafından da nefret ediyorum. Bir an evvel yapın, bitirin, ne yaparsanız yapın. Yanlış olmuş, mühim değil. Benim adım Yakup, ayını var diyor. Yakup diye yazılır oldu. Dedim ki etmeyin, gitmeyin, bu ayın hakkını veren bir şey kullanalım.
Mesela tesir, sekte hemzesi vardır burada. Memur, memur değildir, tesir değildir. Tesir, memur. Sen İngilizce bir kelimeyi yanlış telaffuz et, İngiliz sana hemen sorry der. Anladığı halde. Gene söylesin sorry. Ha der, şöyle demek istiyorsun. Sana doğruyu öğret. Sokaktaki bir İngiliz bile İngilizcenin yanlış telaffuzuna bir polis gibi müdahale eder. Şimdi kim kime dumduma. İrtikaba irtikap diyorlar, aldıran yok. Eşkale eşkal diyorlar, aldıran yok. Hakkari'ye hakkari diyorlar, aldıran yok. Say sayabildiğin kadar. Dil mahvoldu bu alfabe yüzünden. Kaldı ki abad olsa bile istemiyorum. Madem benim kitabım yazılamıyor bununla. Hizmet derken datla yazarsın. Senin Türkçe'de bir Z harfin var. Şu kaç tane Z saydım size. Onların hepsini aynı kullanacaksın. Halbuki bunlar mana değiştirir. Sinle yazayım, Selim olur. Sini kaldırıp sat yazayım, salim olur. Sen ikisine de S harfini kullanacaksın. Peltek S ile yazayım, asar eserler olur. Satla yazayım, asar asırlar olur. Sen bunların ikisini de aynı yazacaksın, yazıyorsun. Dilin bütün inzibatı, incelikleri gürültüye gitti. Bu Yakup'un ayını var, bunu belirtelim, ısrar ettim diye. Arkadaşlar kabul etmediler. Gene gittik Mustafa Kemal'e diyor. Efendim benim adım Beynelmilel'dir. Benim adımı Jacob gibi, Yakup gibi yazmak istiyorlar. Halbuki bunun ayını var falan derken sana kim dedi Beynelmilel adı? Gelin çabuk bitin dedi. Bu inkılap böyle oldu. İlanı da Sarayburnu'nda bir gazinoda oldu. Bu devrin adı Cumhuriyet ve demokrasi, padişahlık, saltanat, istibdat, insan hak ve hürriyeti yok bilmem. Kurban oldunuz. Yeter, bıktık bu yalanlarınızdan.